Herkese merhaba. Yeni bir analiz programıyla karşınızdayım. Gündemde değerlendirilmesi gereken, perde arkasına, satır arasına bakılması gereken çok fazla konu var. Doğal olarak hepsini tek videoda işlemem mümkün değil. O yüzden iki video, iki başlığı bu videoda ele alacağım. Bir tanesi NATO zirvesi. Gerçekten Erdoğan tarihi bir zafer mi elde etti yoksa bildiğimiz klasik bir U dönüşümü yaşadık? Diğeri de Türkiye Gazetesi yazarlarından Fuat Uğur'un yazdığı, salı günü yazdığı çok enteresan bir yazı var. Bu yazı ne anlama geliyor? Önümüzdeki döneme dair ne işaret ediyor? Nereye doğru gidecek? Bunları değerlendireceğiz. Kısaca NATO meselesine bir el alalım. Dünden bu yana çok konuşulan bir konu. Malum haftalardır, aylardır Türkiye NATO gündemiyle meşgul. Erdoğan hatırlayacağınız gibi dedi ki ben hayatta olduğum sürece, ben iktidarda olduğum sürece İsveç ve Finlandiya NATO'ya üye olamaz dedi. Biliyorsunuz NATO'da kararlar oy birliğiyle alınıyor. Bir üye ülke veto ederse karar geçmiyor. Türkiye'de dedi ki teröre destek, ambargoların kaldırılması ve benzeri başlıklarla İsveç ve Finlandiya'yı veto edeceğini açıkladı. Bu aslına bakılırsa Putin'in istediği bir talepti ve Erdoğan bir bakıma Putin'in taleplerini dile getiren bir truva atı şeklindeydi NATO'da. Tabi bu krize yol açtı. Joe Biden işte önceki gün Erdoğan'ı aradı. İşte bugün bu saat videoları yayınladığım saatlerde de Erdoğan Madrid'de Biden ile görüşecek ve bu zirve öncesinde Erdoğan, Çavuşoğlu, İbrahim Kalın, bütün A K P yöneticileri hep birlikte dediler ki biz bu kararı onaylamayız. Yani biz İsveç ve Finlandiya'ya izin vermeyeceğiz. Bu ara Hürriyet Gazetesi başta olmak üzere yüz kızartıcı haberlere imza attılar. Ee, işte o liste başlığıyla gazetecilerin içinde olduğu bir listeyi güya terörist listesi olarak söylediler. Oysa ki o listedekilerin hepsi yazar, çizer, gazeteci. Yani İsveç'i bırakın Patagonya'dan bile iadesi edilmeyecek insanlardan bahsediyoruz. İsveç, Finlandiya gibi ülkeler bunu asla zaten dikkate bile almayacaklardı. Böyle bir atmosferde gittik. Erdoğan önceki gün Biden tarafından telefon alınca, ki zaten kulislere düştü, bu telefonda da Biden İsveç ve Finlandiya'yı veto etme, veto etme talebinde bulunmak için Erdoğan'la görüştü. Erdoğan da İstanbul'dan şey, yola çıkarken çok mizahi bir açıklama yapmıştı, hatırlarsınız. İşte Biden görüşmek istediğini söyledi, biz de bakarız dedik diyor. Oysa ki Biden'la görüşmek için can atan, bunun için bütün kapıları zorlayan, elindeki her türlü argümanı değerlendiren Erdoğan'dı. Hani bu biraz Teo Pehlivan hikayeleri vardır biliyorsunuz, Erzurum bölgesinde çok konuşulur. Biraz onu hatırlattı sosyal medyada bu şekilde biraz mizahi yorumlara da yol açmıştı. Erdoğan Madrid'e gitti. Madrid'de dörtlü bir zirve yapıldı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in başkanlığında İsveç ve Finlandiya Cumhurbaşkanları katıldı. Zirvenin sonunda bir mutabakat metni, üçlü, üçlü memorandum dediğimiz bir mutabakat metni imzalandı. Bu metne göre e, Erdoğan istediklerini aldığını iddia etti. Hatta önceden saray medyası çok iyi hazırlanmış, grafikler hazırlanmış, e, internete, sosyal medyaya yayılması üzerine e, afişler, broşürler hazırlanmış ve bunların hepsinde özellik şu: bütün aktörler, bütün havuz medyası, bütün internet camiası ve e, siyasiler hep birlikte Erdoğan'ın tarihi zaferi. Erdoğan bir de şöyle bir fotoğraf koyuyorlar, işte yumruklu bir fotoğraf ki Erdoğan masaya yumruğunu vurdu ve istediğini aldı şeklinde. Peki gerçekte öyle mi? Gerçekte öyle değil. Yani bir kere öncelikle Erdoğan ben bu görevde olduğum sürece İsveç ve Finlandiya NATO'ya üye olamaz dedi. NATO'nun yolu açıldı. Demek ki Erdoğan ya görevde değil ya da Erdoğan ne söylediğini unutuyor. Hafıza sorunu var. Ya da klasik bildiğimiz Erdoğan U dönüşleri, biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'nin on beş Temmuz'un finansörü dedi, gitti kucaklaştı. Katil dedi, Muhammed Bin Selman'la kucaklaştı, ona her türlü imtiyazı sağladı. Ee, İsrail'le her şeyi söyledi, onlarla kucaklaştı. Şimdi yakında Sisi'ye gidecek. Yani Erdoğan için bu U dönüşleri sıradan. Erdoğan aynı gün içerisinde, hatta aynı konuşma içerisinde U dönüşü yapabilen bir siyasetçi. Hatta sosyal medyada çok söylenen bir e, espri var biliyorsunuz. Yavaş ol ümmet dönemiyor diye, ümmetin başı döndü şeklinde. E, böyle bir tabloyla karşı karşıya mıyız? İktidar cenahına bakarsanız tarihi bir zafer var. Ama dediğim gibi gerçekte öyle bir şey yok. Neden yok? Çünkü elimizde bir veri var. Üçlü memorandum, üçlü mutabakat metni var. Şimdi bir kere bu bir NATO belgesi değil. Yani bu bir üç ülkenin imzaladığı bir anlaşma metni. Bu uluslararası anlaşma da değil. Çünkü uluslararası anlaşmalar biliyorsunuz ülkelerin parlamentolarından, yasalarından geçmek zorunda. Bu mutabakat metni öyle bir şey dedi. Yani bu bir niyet metni. Yani biz böyle bir şey niyet ettik. Mealli bir şey. Peki e, içeride ne var? İçeride aslına bakılırsa somut olan tek şey Türkiye yönelik silah ambargosunun kaldırılacak olması. Bu ülkelerden silah ambargosu. Ha, burada diyeceksiniz ki ya biz zaten yüzde doksan oranında Türkiye yerli ve milli e, savunma sanayine sahip. Zaten öyle böyle diye o rejim propagandasında çöpe atan bir durum bu. Yani İsveç ve Finlandiya'dan bile silah ambargosu yiyorsunuz ve bunu mesele yapıyorsunuz. E hani yüzde doksanı zaten yerli ve milliydi. Hepimiz kendimiz üretiyorduk. E o zaman demek ki burada bir yalan var. Kaldı ki Atak helikopterinden tutun Altay tankına kadar hepsinde de aynı sorun var zaten. Yani şu an çok övünülen ki başarı hikayesidir, hakkını teslim etmek lazım. Damadın dronları aslında bir toplamadır. Yani içerisinde Kanada'dan Ukrayna'ya kadar değişik ülkelerden malzeme var. Öyle, böylece yüzde yüz yerli ve milli diye bir şey söz konusu değil. Ama konumuz o değil. Peki ne var başka? İşte anlaşmada, üçlü anlaşmada P K K ve onlara tabirine göre FETÖ'de, ki ben FETÖ ifadesini kabul etmiyorum biliyorsunuz. FETÖ diye bir terör örgütü yok. O tamamen Erdoğan'ın uydurduğu bir illüzyon. Peki ne demişler? Anlaşmaya bakıyorsunuz. FETÖ ile, şey, P K K ile ilgili zaten mutabakatlar, yani İsveç ve Finlandiya P K K'yı terör örgütü olarak kabul ediyor. P Y D ve e, FETÖ meselesinde de e, rejimin söylemini kabul etmiyorlar. Hani her ne kadar Erdoğan ve A K P kurmayları ilk defa böyle bir metne girdi e, şovu yapsalar da doğru değil. Neden? Çünkü iki bin on altıda İslam Teşkilatı'nın bir e, metnine girmişti ve yine bu Erdoğan rejiminin yoğun rüşvetleriyle yapılan bir çalışmaydı. Orada da ilk defa bir uluslararası metne girmişti FETÖ ifadesi. Bu doğru değil. Kaldı ki bu tip yayınlarda hep söylüyorum, Erdoğan e, bu tip metinlerde özellikle Fethullahçı terör örgütü ifadesini açık olarak yazdırmaya çok yoğun çalışır. Bunu bile kabul ettirememişler. Ve diyor ki İsveç ve Finlandiya ve NATO Genel Sekreteri diyor ki tamam siz bunu böyle diyorsunuz. Hani oradaki ifade de tam olarak şöyle, orada diyor ki Türkiye'nin FETÖ dediği organizasyon diyor. Yani biz FETÖ'yü terör örgütü olarak kabul etmiyoruz. Siz böyle söylüyorsunuz diyor ve e, durumu idare etmişler. Yani şöyle söyleyeyim, diplomatik metinlerde bu çok karşımıza çıkan bir durum. Diplomatik metinler lastik gibidir. İstediğiniz tarafa çekebilirsiniz. E, herkes kendine göre bir yorumlayabilir. Böyle herkesin mutlu olduğu bir tablo ortaya çıkar. Diplomatik metinlerin bu yönü çok meşhurdur. Yani diplomatlar dili çok iyi kullanırlar. Burada da çok iyi kullanmışlar. Yani hem Erdoğan'ın ambargosunu kaldırmışlar, Erdoğan'ın şov yapmasına müsaade etmişler ama aynı zamanda kendilerini bağlamamışlar. Yani şu metinde İsveç ve Finlandiya'yı bağlayan tek şey ambargonun kalkması. Onun dışında hiçbir şey yok. İşte e, burada çok dikkat çekici bir şey daha var. E, İsveç Cumhurbaşkanı Niinistö, inşallah doğru telaffuz ediyorumdur, diyor ki biz e, terörle mücadele ile alakalı kendi yasalarımıza göre hareket etmeye devam edeceğiz. Burada şu noktanın da altını çizmek lazım. Türkiye tarafının yoğun bir şekilde propaganda yapmasından sonra İsveç ve Finlandiya tarafından bir dengeleme hareketleri geldi. İki tarafta hemen şöyle yorumlar geçirdiler. Evet biz böyle dedik ama bu bizim yasalarımıza aykırı adım atacağımız anlamına gelmiyor. Biz mevcut yasalarımıza göre devam edeceğiz. Bu da şu demek, ne Erdoğan'ın istediği kişileri verecekler ne de söz konusu örgütlerle ilgili ya da işte cemaatle alakalı ileri bir adım atacaklar. Yani ortada onları bağlayan herhangi bir durumda yok. Dolayısıyla ortada bir zafer de yok. Peki sadece silah ambargosu için bu anlaşmanın geçmiş olması, yani bir iyi niyet mektubunun, sözleşmenin imzalanması, memorandumun imzalanması Erdoğan için başarı mıdır? Ya iç politikada kullanacağı bir argüman, iç politikada şov yapmak için evet bir başarıdır. Onun dışında ötesi yok. Yani Erdoğan Biden'la görüşmeyi, ha şöyle de ifade edelim. Biden'la görüşmeyi de bu sayede kotardığı için, çünkü bu anlaşma geçtiği için Biden'la görüşebiliyor. Evet, ikinci bir kazanım denebilir. Biden'la bir e, görüşmeyi kazanmış olabilir. Şimdi NATO, Türkiye, Amerika ilişkileri düşünürseniz Türkiye'nin Amerika ile görüşmesi, Erdoğan'ın Amerika ile görüşmesi niye büyük bir başarı? Bu da Erdoğan'ın bir başarısı. Gerçekten Türkiye öyle bir noktaya düşürdü ki artık Türk-Amerikan ilişkilerinde Türk-Amerikan devlet başkanlarının görüşmesi bile büyük bir başarı sayılıyor. Çünkü ilişkileri bu kadar aşağı çekti Erdoğan. Şimdi bir Amerikan başkanıyla bir Türk başkanının görüşmesi büyük bir olay. Neden? Çünkü Erdoğan ilişkileri bu hale getirdi çünkü. Onun dışında yani aslında konu bu olmadığı için çok uzatmayayım ama öz itibariyle Pratikte e, sonuç doğuracak bir metin değil. Pratikte realite Erdoğan U dönüşü yaptı. İsveç ve Finlandiya artık NATO yolunda ve bu süre zarfında Erdoğan iç politikada kullanmak için Erdoğan'ın önüne biraz malzeme bıraktılar. Bunu da İsveç ve Finlandiya NATO Genel Sekreterinin koordinatöründe yaptı. Hani Türkiye iç kamuoyunda milletin gazını alacak, Erdoğan kendi taraftarlarını, kendi tabanını coşturacak bir takım hamleler yapacak ama pratikte onları da bağlayan bir durum söz konusu değil. Ve e, bütün bu süre içerisinde Erdoğan'ın bir değer kazancı da şu: Joe Biden'dan istediği randevuları alabilmesi. Yani yine Türkiye'yi masaya sürmüş oldu. Türkiye'nin stratejik değerini e, kullanmış oldu. Eğer Biden bir de Erdoğan'ı Beyaz Saray'a davet ederse muhtemelen Erdoğan artık dönüş yolunda uçağa bile ihtiyaç hissetmez. O kadar moralli olur, uçarak geri gelir. Onun dışında NATO zirvesiyle dair çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yine Erdoğan'ın klasik iç kamuoyuna gaz vermesiyle dolu bir programdan öteye bir şey değil. Bu Erdoğan'ın yine bir U dönüşü oldu. Yine yapmam etmem dediği şeyleri yapmış oldu. Çok uzatmadan bu başlığı geçelim. Yani şu anda Erdoğan yine NATO ile alakalı olarak o bildiğimiz fırsatçılığını kullanıyor. Ama hep söylüyorum, birçok yayında anlattım. Batı başkentlerinde Erdoğan'ın fırsatçılığına dair çok ciddi tepki var. Erdoğan'ın fırsatçılığı artık bıktırmış vaziyette. Herkes Erdoğan'ın bu e, nasıl söyleyeyim, iki yüzlük demeyeyim de bu biraz daha e, hani fırsatçı üçkağıtçı küçük esnaflar vardır. Her durumda kendi karını kovalar. Ona dair bir takım tepkiler var. Erdoğan'ın bu tavırları da gerçekten ciddi anlamda Batı başkentlerinde tepki görüyor. Düşünün, Erdoğan NATO zirvesinde Biden'la görüşebilmek için çok ciddi bir taviz vermek zorunda. Aksi halde görüşemiyor. Şimdi asıl gelelim diğer gündemimize. Şimdi bu gündem aslında ana gündemim. Yani NATO tali bir gündemdi ama ifade etmek lazım. Asıl ana gündemim şu. Şimdi Türkiye'de çok temel bir konu var. Türkiye seçim atmosferinde ve bütün anketler, bütün kamu araştırmaları net olarak gösteriyor ki Erdoğan önümüzdeki seçimi alamaz. Normal şartlarda girilen herhangi bir seçimi alma şansı yok. Ekonomi çökmüş durumda, parti iç, kaynalar, iç kavgalarla kaynıyor. Muhalefet ciddi bir rüzgar yakalamış durumda ve böyle bir tablo içerisinde Erdoğan bütün devlet imkanlarını sonuna kadar kullanmasına rağmen, elindeki bütün imkanları keseyi sonuna kadar açmasına, Merkez Bankası non-stop para basmasına rağmen işleri toparlayamıyor. Böyle bir dönemde Erdoğan olağanüstü bir takım süreçlere ihtiyacı var, gelişmelere ihtiyacı var. Bunun için önce Suriye'ye operasyon sinyali verdi. Amerika ve Rusya izin vermediği için Mayıs'ın sonundan bu yana bu bahsi açmıyor. Bir buçuk aydır bu konu açılmadı. Şimdi yeniden işte Madrid'e giderken söyledi ki o ifade aslında sadece Joe Biden'ın dikkatini çekebilmek içindi. Yoksa Suriye operasyonu için hazırlıklar zaten bir ay öncesinden hazırdı. Kaldı ki şöyle bir realite de var. Hazırlıklarımızı bitince operasyona geleceğiz. Yani bir bayram ziyaretine gitmiyorsunuz. Askeri bir operasyon davulla zurnayla ilan edilmez. Böyle saçma sapan bir durumda olmaz. Ama Erdoğan bunların hepsini işte siyasi kazanım için söylediği blöflerden ibaret.
Şimdi neden önemsedim? Fuat Uğur isimli birisi var Türkiye Gazetesi'nde. Neden önemsedim? Çünkü Fuat Uğur kendi fikirlerini yazmıyor. Bu yazdığı yazılar bir güç odağının kendisine yazdırdığı, dikte ettirdiği yazılar ve bir nevi işaret fişeği. Daha önce bunu on beş Temmuz'dan önce gördük. yirmi bir Nisan iki bin on altıda on beş Temmuz'dan önce tavuk tarda sayılır diye bir yazı yazmıştı. Ben de o yazıyı açıkçası okumamıştım. on beş Temmuz'dan sonra dikkatimi çekti. Çünkü o yazıda direkt olarak on beş Temmuz'a doğru yapılacak olan kumpasın işaretleri vardı. Yani neler olduğunu, neler bittiğine dair çok ciddi bir kumpas hazırlığının işaretiydi. Şimdi o yazı bir tarafta dursun. Yani on beş Temmuz'un aslında rejim tarafından bilindiğinin en somut delillerinden birisi o. Yani on beş Temmuz'da bir kumpas hazırlığı olduğunun belgesi de aslında o yazıydı. Bu yazı tek başına değil, başka yazılar da var. Burada bir parantez açayım ve e, çok önemli bir kulis bilgisi olarak size çok önemli bir bilgi, bilgi aktarayım. Şunu net olarak söyleyebilirim. A K P medyasının üst düzey isimleri. Bunların içerisinde ekranlarda gördüğünüz isimler var. Yayın yönetmenleri var. Aralarında çok üst düzey generaller var ve çok tartışılan, isimleri aylardır gündemde olan bir takım askerler, eski askerler var. Ve bu isimler arasında düzenli koordinasyon toplantıları yapıldı. Ve emin olun günün birinde bu toplantının içerisine katılan birileri biz falan generallerle, filan generallerle, saraydan filan isimle on beş Temmuz'dan önce şöyle şöyle toplantılar yaptık ve on beş Temmuz akşamı nasıl bir medya planlaması yapılacağını karara bağladık itirafını göreceksiniz. Bunu bir tarafta tutun, mutlaka bu itirafı bir gün göreceksiniz. Mutlaka o toplantılara katılanlardan bir tanesi, evet biz falan filan generallerle, ki bunlar on beş Temmuz'un en kritik isimleriydi, kumpasın en kritik isimleriydi. Mesela bunlardan bir tanesi Özel Kuvvetler Komutanlığı'yla ilgiliydi. Onu da ifade edeyim. Bu isimlerle düzenli olarak toplanıyorduk. Bunlarla biz görüşmeler yapıyorduk. İtirafını mutlaka bir gün göreceksiniz. Olmadı bir gün gerçekten bir yargılamada göreceksiniz ama bu gerçekleşecek. Medya dünyası küçük bir dünya. Herkes herkesin ne yaptığını duyar, bilir. E, dostun söylemiyorsa, şey düşmanın söylemiyorsa dostun saklamaz diye bir tabir var. Emin olabilirsiniz, A K P'li isimler bunu kendi aralarında konuşuyorlar. Kendi arkadaşlarına on beş Temmuz'a giden sürecin nasıl hazırlanıldığını da kendi aralarında anlattıklarını ifade edebilirim. Neyse, konumuza geri dönelim. Şimdi aynı Fuat Uğur, yani on beş Temmuz'dan üç ay önce on beş Temmuz'un geleceğini anlatan Fuat Uğur bugün de, şey pardon dün itibariyle söylüyorum, videonun yayınlanma tarihiyle yirmi sekiz Haziran'da bir video, şey bir köşe yazısı yazdı Türkiye Gazetesi'nde yine. Köşe yazısının büyük bir kısmını bir kenara atabiliriz. Çöp mahiyetinde dikkate değer bir şey yok. Ama Türkiye cezaevlerindeki batılı askerlere yenileri eklenebilir başlıklı yazı bir yazı olmanın ötesinde bir operasyon olduğu belli. Çünkü her kelimesi, özellikle son paragrafı kelimesi seçilmiş. Her ifadenin bir, hani az önce anlattım ya, diplomatik metinlerde dilleri kullanmak önemlidir diye. Burada da böyle bir tablo var. Şimdi yazının içerisinde Ki şu bölüm ara başlık, sanıyorlar ki devlet gaflet uykusunda. Amerika'nın Türkiye'deki elemanlarının yüzsüz ve pespaye oluşları bu ülke namussuz evlatlar için ayırt edici bir kriter. Bitleri kanlandı. Yakışıksız ifadeler ama çok rahat kullanıyorlar. Sanıyorlar ki devlet gaflet uykusunda ve ne yapacağını bilmiyor. Bunları aynen metinden okuyorum ki size yanlış bilgi aktarmış olmayayım. Ders almadılar. Artık dışarıdan gelecek saldırıların içeride de bir karşılığı olacaktır. Enteresan bir tehdit. Bu ülke insanların iç, bir işbirlikçileri için daha fazla eli kolu bağlı oturmayacağı aşikar. Yani hep söylüyor ya A K P'liler, silahlarımız hazır, stoklarımız hazır. Bütün A K P'liler bunları söylüyor. İşte Gençlik Kolları Başkanı şu kadar silahım var, bu kadar insan öldürürüm diyor. Noyan'ın hatırlıyorsunuz çok sayıda örneği var bunun. Üniformalı ya da sivil. A B D'nin Türk cezaevlerindeki tüm askerlerine ve casuslarına. Askerleri neyi kastetti ortada Perinçek ısrarla söylüyor. E, NATO'cu subayları tık tık diye. E, casusların da kimi kastetti? İşte bütün sivil toplum temsilcileri, gazeteciler, siyasiler casus olarak kabul ediliyor. Yenileri eklenecektir şüphesiz. Geçen on beş Temmuz'da fareler kaçtı ama bu kez konulan kapanlar sürprizli hediyelerle dolu. Hediyeler tırnak içerisinde. Şimdi on beş Temmuz'da fareler kaçtı ama bu kez konulan kapanlar sürprizli hediyelerle dolu. Yani bir şeylerin hazırlığı yapıldı. Yolda sağda solda tuzaklar kuruldu ifadesi çok tarihi bir itiraf. Yine baştan söyleyelim de hani yok tiyatroydu, yok kontrollü falan diye sonradan civaklamayın. Şimdi bu ifade, yani röportaj şeyin yazının bu bölümü bir kere bir suç ikrarı. Neden? Çünkü bir şeylerin hazırlığını yapıldığını biliyorsunuz ve bu bir şeylerin hazırlığında bir takım illegal faaliyetlerin olacağını biliyorsunuz ve bunun bir parçasısınız. Bunu bilebildiğinize göre, bunu yazabildiğinize göre. Dolayısıyla normal şartlar içerisinde bir böyle bir ülkede e, güvenlik bürokrasisinin ya da işte yargı bürokrasisinin Fuat Uğur'u çağırıp ya bir dakika gel bakalım sen ne diyorsun? Kim neyi planlıyor? Kim kime tuzak kuruyor? Hediyeler nedir diye sorması lazım ama sorulmuyor. Niye? Çünkü zaten bu yazı sorulmaması için hazırlanmış, e, provokas-, e, prof-, hmm, <laughs> promote edilmiş diyeceğim. E, Türkçesini hatırlayamadım. E, öne açılmış, desteklenmiş bir e, yazı. Şimdi bu yazıyı yazmalarının çok temel bir amacı var. Neden? Çünkü Türkiye seçime gidiyor ve Erdoğan seçimi kazanamayacak. Ama Erdoğan'ın yarım kalan projeleri var. Erdoğan Ergenekon ittifakının yarım kalan projeleri var. Neden? Çünkü Türkiye'de on beş Temmuz kumpasını hazırlayarak Türkiye'de tarihi bir dönüşümü gerçekleştirdiler. Rejimin muhalif olarak gördüğü isimler özellikle bürokrasiden, medyadan, akademiden tasfiye edildi. Binlerce, on binlerce insan tutuklandı. Dün bir istatistik vardı. altı yüz yetmiş beş bin kişiyle ilgili soruşturma başla-, yapılmış bu süreç içerisinde. altı yüz yetmiş beş bin kişiyle bir e, terör örgütü olmaz biliyorsunuz. Mustafa Şentop'un ifadesi de vardı. Devlet kararı diyerek aslında soykırımı itiraf etmiş oldular. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi T S K içerisinde askeri okul öğrencilerine ya da on beş Temmuz'da on dört on beş yaşında olup da on sekiz yaşına gelmiş bugün tutuklanan öğrencileri gözaltına alındığında mevcut yapı içerisinde şunu ifade edebiliriz. Daha geçen hafta bin tane polis bir şekilde ihraç edildi. Yani ne bürokraside, ne akademide, ne medyada, herhangi bir yerde onlara göre terör örgütü olan, FETÖ olan, bize göre ve toplum geneline göre cemaat olan yapıdan kimse kalmadı. Artık ne askeriyede, ne emniyette, ne medyada, ne bürokrasi, hiçbir yerde kimse kalmadı. Ha, bu insanların örgüt, cemaat üyesi olması onları örgüt üyesi yapar mı? Yapmaz. Sempatizan olması yapmaz. Yani bu başlı başına zaten başka bir tartışma konusu. Ama burada bir yere gelmek istiyorum ki o da şu. Yani bunların tamamı, e, yani Fuat Uğur'un bahsettiği şeyler korkunç şeyler, e, planlar, projeler ayrı bir şey ama net bir şekilde bir şeyin hazırlığının yapıldığını gösteriyor, itiraf ediyor. Ve bu itiraf e, hukuki sonuçlar doğuracak bir itiraf, doğurması gereken bir itiraf. Şimdi burada dikkat çekilecek olan şey şu. Acaba bu mesaj kime? Şimdi cemaatçilerin tamamının toplandığını ve artık neredeyse hiçbirinin kalmadığını düşünürseniz, yani artık e, T S K içerisindeki yapıları düşünürseniz bu mesajın doğrudan muhalefet olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü zaten az önce söyledim ya, metinde geçen her kelime özel seçilmiş. Ne gibi özel seçilmiş? Üniformalı ya da sivil. Askerler ya da casuslar. Fuat Uğur'un yazısındaki ifadelerle anlatıyorum. Bunların hepsine baktığınızda bu mesajın doğrudan muhalefet olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani böylelikle bir e, siyasi partilere yönelik bir takım operasyonlar gelecek ve bunun kamuoyu oluşturması, zeminin oluşturulması için böyle bir söylem ortaya atılıyor. Varsayın ki hani siyasi partilere yönelik bir operasyon yapacaklar ve bunun için meşruiyet zemini arıyorlar derken şunu kastediyorum. Yani yarın bir gün çıkıp diyebilirler ki T S K'da görev yapan şu kadar Amerikan asker var, bunlar Amerika ile, C H P ile, işte İYİ Parti ile irtibatlı deyip ortaya atsalar ve bunun akabinden bir takım soruşturmalar geçirseler, soruşturmalar açsalar zaten korkunç miktarda cezaevi inşa edildi. Bunların hepsinin cemaat için yapılmadığı aşikar. Çünkü o kadar cemaatçi yok ve bu kadar kişiyi yapıldığına göre kimi alacaklar? İşte bu şimdi muhalefete yok Gezi üzerinden, yok başka tartışmalar üzerinden başlatılan süreç tamamen e, muhalefete korku ve tehdit yayma, seçime doğru giderken bu süreci muhalefet üzerinden götürme noktası. Daha açık ifade etmek gerekirse seçimi kaybedeceklerini hissederlerse darbe girişimi hazırlığı var. Bir grup Atatürkçü görünümlü ki onu da yine FETÖ'ye bağlarlar, kripto FETÖ'cü derler bunlara. Asker C H P'lilerle görüşüyor, İYİ Partililerle görüşüyor derler ve bunlara yönelik çok geniş bir tutuklama zinciri başlatabilirler ki işte bu da bu planın, programın bir parçası. Şimdi buradan şunu tekrar hatırlatalım. Fuat Uğur'un bu yazısı aslında on beş Temmuz'un kumpas olduğu, rejim tarafından oluşturulduğunun da bir başka açıdan itirafı. Hani kontrollüydü falan diyorsunuz, bu sefer kaçamayacaksınız, tuzaklar falan. O dönem kaçtıklarını, sizin bundan haberi olduğunuzu falan bundan daha iyi itiraf edemezdiniz. Zaten bu itiraf yapılmış oldu.
Yani şöyle ifade edeyim bir başka ifadeyle, şu anki askeriyenin oyun kurma imkanı yok. Yani Hulusi Akar tamamen sarayın emrinde, üst düzey generallerin tamamı tasfiye edildi, kurmay subayların yüzde doksanı tasfiye edildi. Geriye kalan kadroların tamamı Sadat referansıyla hükümete yakın isimlerden ve M H P'li isimlerden dolduruldu. Arada çok az bir kesim kaldı. O kesim işte cemaatle irtibatı olmayan, sıradan, daha doğrusu herhangi bir yerle irtibatı gözükmeyen insanlar olarak değerlendiriliyor ama rejim onlara da güvenmiyor. Onlara da tasfiye etmek istiyor. Çünkü Erdoğan'ın kafasındaki model İran'daki Besiç modeli, İran'daki devrim muhafızları modelinin Türkiye'de uygulanması. Yani Erdoğan şunu düşünüyor: ben yüzde yüz kendi referansımdan geçmiş bir ordu kurmadığım sürece kendimi güvende hissedemem diyor ve işte bu Fuat Uğur'un yazısı bu yolda önemli bir e, noktaya işaret ediyor. Erdoğan yeni kumpaslarla bu sefer toplumun başka bir kesimini kitleler halinde tutuklamanın, kitleler halinde kitlesel olarak cezaevine doldurmanın hesabını, kitabını yapıyor. Fuat Uğur'un yazısı da bu ortamı oluşturmaya yönelik. Biz bu filmi on beş Temmuz'dan önce gördük. on beş Temmuz'dan önce aynısını yaptılar. Cemaat darbeye hazırlanıyor diye Oda T V'de, akşamda, sabahta, Star'da her yerde yoğun propaganda yaptılar. Ve o propagandanın sonucu olarak da daha on beş Temmuz'da daha hiçbir şey ortada yokken bakın cemaat darbe yapıyor, ortaya atladılar ki darbenin e, bir numarası denen kişi olarak e, Sadık Üstün'ün, MİT'te çalışan Sadık Üstün'ün e, Akın Öztürk'ü işaret ettiği anda Akın Öztürk evde pijamalarıyla, torunlarıyla oynuyordu. Düşünün yani kumpası bu kadar koordineli planlamışlardı. Şimdi benzeri bir sürecin içerisindeler ve Erdoğan'ın hedefi seçimi kaybedeceğini anladığı anda darbe girişimi hazırlığıyla, darbe girişimi söylemiyle, kripto FETÖ'cüler şunlar bunlar diyerek yeni bir kumpas, yeni bir e, büyük çapla soykırım hazırlıklarını hayata geçirmek ve işte bu haberlerle onun yolunu yapıyorlar. Burada olması gereken şey aslında çok basit. Yani aslında çok basit bir ifadeyle hani elinizi tutan mı var diyebilirsiniz. Neden? Çünkü eğer diyelim ki böyle bir şey var. Diyelim ki hani on beş Temmuz'u biliyordunuz, o sürece ulaştınız. Hani eniştem aramıştı da dayım aramıştı falan gibi hikayeleri herkes zaten gülüyor. on beş Temmuz öncesinde Erdoğan bir bütün olarak çok iyi hazırlanmıştı on beş Temmuz'a. Buna dair sayısız video yaptım, yazı yazdım. Şimdi burada çok basit bir şey var. Yeni bir hazırlık yapıldığını ima ediyorsunuz. Yeni bir hazırlığın olduğuna dair ipuçları veriyorsunuz. Madem bu şekilde bir hazırlık var, yapılması gereken çok basit bir şey var. Yargı tamamen elinizin altında, bürokrasi tamamen elinizin altında. Bütün muhalifleri dinliyorsunuz. WhatsApp yazışmalarından diğer yazışmalara, konuşmalara her şey elinizin altında. Böyle bir ortamda neden onlara dair harekete geçmiyorsunuz? Diyelim ki elimize somut delil yok diyebilirsiniz. Ki delil olmasa ya da bu yönde bir hazırlık olmasa herhalde bu şekilde yazılar yazdırmazsınız. Madem böyle bir çalışma var, o zaman buyurun o isimleri gözaltına alın, toplayın, tutuklayın. Yani elinizde hiçbir delil olmadığı halde on beş Temmuz akşamı dört bin beş yüz hakim savcı daha gece arasında tutuklama kararı vermiştiniz. On binlerce öğretmeni e, gazetecileri, olayla ilgisi olmayan askerleri tutuklama kararı vermiştiniz. Fişleme listeleri önceden hazırdı. Demek ki aynı şeyi şimdi de yapabilirsiniz. Ve neden e, bir kanun çıkarmayıp, şimdi meclisten kanun çıkarmak çok basit, çoğunluğunuz var. E, jet hızıyla geçirirsiniz. Bir yasa çıkartıp o işin içerisinde yer aldığını düşündüğünüz ya da rejime biat etmediğini düşündüğünüz bütün generalleri, subayları bir kalemde toplayabilirsiniz. Bunu yapmaya gücünüz de var. Neden yapmıyorsunuz o zaman diye sormak gerekir. Ama hep söylüyorum, on beş Temmuz darbe girişimi denen olay iki cümleyle beş dakikada önlenirdi. Hani on beş Temmuz'un gerçekleşmesi aslında gerçekleşmemesine oranla imkansız gibi bir şeydi. Yani çok basit bir şekilde önlenebilir. Hulusi Akar bir cümleyle bu işi engeller. Hiç kimsenin burnu bile kanamazdı. Ama Erdoğan rejimi için kan dökülmesi gerekiyordu. Erdoğan istediği dönüşüm yapabilmek için on beş Temmuz'a ihtiyacı vardı. Şimdi aynı türden bir kumpası planlıyorlar. Aynı türden bir hazırlığın içerisindeler. Şimdi bu noktada gidelim Sedat Peker'in bir cümlesini hatırlatarak bu bölümü kapatalım. Ne diyordu Sedat Peker? Daha önce söylüyordum ama bu sefer özellikle uyarıyorum. Sokağa çıkmayın. Sokaklarda çok farklı şeyler, niyetler, çok kötü niyetler var. Sokağa çıkma meselesinde aman dikkat diyordu. Uyarmakta, hatırlatmakta fayda var diyorum. Ama sonuçta yine şu cümleyle bitireyim. Eğer bu ülkede bir yerde yargı çalışıyorsa Fuat Uğur'u çağırıp bu neyin işareti, bu neyin hazırlığı, bu neyin tehdidi diye sorması gerekir. Çünkü Fuat Uğur'un yazısının son paragrafında tehdit var, itiraf var ve yapılacak olan kumpasa dair ipuçları var. Bakalım belki bir savcı çıkar, sorar, biz de cevabını öğrenmiş oluruz. Evet, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Bu yayını burada kapatalım. Takipte kalır, yorum yazar, yayınları paylaşırsanız daha fazla insana ulaşma imkanı oluşur. Yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.